Evet, bir diğer Google aracımız da Google Meet. Hepimiz Zoom'a alıştık ama Google Meet de Zoom kadar başarılı, hatta bazı konularda daha başarılı bir toplantı yapma aracı, bir görüntülü görüşme yapma aracı. Oldukça basit. meet.google.com adresinden ulaşabilirsiniz ya da sağ taraftaki her zaman olduğu gibi 9 nokta içerisinden Google Meet'e ulaşabilirsiniz. Google Meet'e ulaşabilirsiniz. Eğer siz bir katılımcıysanız linki tıklayarak katılabilirsiniz ya da size gelen kodu bu kısma girerek toplantıya bağlan diyebilirsiniz. Şu an gözükmüyor ama buraya kodu girseydim eğer burada toplantıya bağlan seçeneği çıkacaktı. Siz eğer oturumu açan sizseniz, toplantıyı siz yapıyorsanız da yeni toplantı diyerek seçeneklere ulaşabilirsiniz. Daha sonrası için toplantı oluştur derseniz eğer karşınıza bu seçenek çıkacak. Bu şu demek, ben bu bağlantıyı işte ayın 5'inde bir toplantı yapacağım, gelecek hafta bir toplantı yapacağım diyelim. Bu bağlantıyı şimdiden gönderebilirim. O gün geldiğinde ben tıkladığımda bu bağlantıyı oturumun sahibi olarak ben toplantıyı başlatacağım. Diğerleri de bu linki tıklayarak sizin toplantınıza gelebilecekler. Google takvimde planlayabiliriz. Söylemiştim, Google Meet eklentisi zaten takvimlerde vardı. Buradan da direkt Google Meet'e bir plan ekleyebilirsiniz. Anlık toplantı başlatı tıklarsak da gördüğünüz gibi hemen bir toplantı başlayacak. Burada size, bana sormadı ama size hoparlör izni soracak, kamera izni soracak. Şu kısımda, sol kısımda çıkacak. İzin verebilirsiniz. Eğer vermediyseniz ve sormadıysa bakın burada bir kamera işareti var. Bu kamera işaretinin üzerinde çizgi olacak. Bunu tıklayıp buradan izin verebilirsiniz. Yönet diyerek izin verebilirsiniz bu uygulama için. Kamera, konum, mikrofon ne gerekiyorsa, hangilerini vermek istiyorsanız onları verebilirsiniz. Katılımcı, toplantı sahibi ben olduğum için şu an katılımcı ekleyebilirim. Ya davet ederim. Buradan birilerini şu an eklediğimde ona davet gidecektir. Kubilay toplantı açtı, sen de gel diye, ya da buradaki bağlantıyı kopyalayarak, bağlantıyı göndererek insanları toplantıma davet edebilirim. Alt tarafta gördüğünüz üzere mikrofon, kamera seçeneği var. Eğer oturumu ben açtıysam bunlar gözükecek bende. Ekran paylaşımına izin vermediysem karşı tarafta şu simge gözükmeyecek.
Şimdi o ayarlardan, güvenlik ayarlarından bahsedeceğiz. Ekran paylaşımı için farklı seçenekler var. Ekranımın tamamını paylaşabilirim. Yalnızca bir pencereyi paylaşabilirim. Yani bir Google Chrome açtıysam sadece onu paylaşabilirim. Ya da Google Chrome'un içerisinde bir sekme paylaşabilirim. Aradaki fark şu. Eğer bir pencere paylaşırsam ben sekmeleri değiştirdiğimde de insanlar bunu görebilirler. Ama sekme paylaşırsam ben hangi sekmelere gidersem gideyim onlar sadece benim paylaştığım sekmeyi göreceklerdir. Görüşmeden çıkmak için bu tuşu kullanıyorum. Burada farklı ayarlar var. Düzeni değiştirebilirim. Yani şu sağ taraftaki solda gözüksün diyebilirim. Görsel efektler uygulayabilirim. Daha güzel gözükmek için tam ekran yapabilirim. Altyazı seçeneğini birazdan söyleyeceğim ne işe yaradığını. Daha fazla ayar kısmından, ayarlar kısmına buradan da ulaşabilirim. Yahut sol alt kısımdaki, sol alt kısımdaki kişiler kısmını tıkladığımda, kişiler işaretini tıkladığımda, toplantı sahibi kontrollerini tıkladığımda da ulaşabilirim. Kolay, hızlı bir şekilde. Güvenlik ayarları kısmından da ulaşabilirim. Daha hızlı bir şekilde. Tüm ayarlara ulaşmak istiyorsam da tüm toplantı sahibi ayarlarını göster diyebilirim. Chat kısmı standart, her uzaktan görüşme uygulamasında olduğu gibi. Bütün geri kalan özellikler burada sıralanacak. Şu an ücretsiz bir Google Meet kullandığım için yalnızca beyaz tahta çalışmam var. Bir beyaz tahta başlatırsam Jamboard üzerinden herkesin görebileceği bir beyaz tahta oluşturacak. Bunu da kaydedecek. Herkes daha sonra da bunu ben istersem görebilecekler. Jamboard'u başka bir derste anlattım zaten. Buradan işte çizim yapmak istiyorsam çizim yapabilirim vesaire vesaire. Ya da önceden bir hazırladığım bir beyaz tahta çalışması varsa, bir Jamboard'um varsa bunu Drive'ımdan seçebilirim. Ücretsiz versiyonda dersleri kaydedemiyoruz. 100 kişiye kadar katılım var. 60 dakika boyunca görüntülü konuşma yapabiliyoruz 100 kişiyle. 2 kişi olduğu zaman sınırsız görüşme yapabiliyoruz. Ama bu süreler şu an için geçerli. Daha sonrasında bunlar değişir mi bilemem. Mutlaka kontrol edin bir toplantıdan önce. Evet, daha fazla ayar dediğimiz zaman karşımıza neler çıkacak? Tüm bu dediğim ayarları hızlıca buralarda ulaşabilirsiniz ama hepsine bir anda ulaşmak için bu kısmı kullanıyoruz. Ses ayarları var. Hangi mikrofonu kullanıyoruz? Hangi hoparlörden ses alacağız? Hangi video kamerasını kullanacağız? Çözünürlük ne olacak? Google Meet'in temel özelliği şu aslında. Zoom'dan bence Bir tık kullanılabilirliği şöyle. Gerçi Zoom da bu güncellemeyi getirdi ama Google Meet'i kullanırken sizin ve karşıdakilerinin internetini baz alıp ona göre en iyi ayarı kendisi yapıyor. O yüzden de o donmalar biraz daha azalıyor. Video ışıklandırma ayarları yapabilirsiniz. Kendisi ona göre bir video ayarlaması yapacak. Genel ayarlar var. Buradan Google'a göndermek istediğiniz bilgiler varsa bunları gönderebilirsiniz. Toplantı sahibi kontrolleri, bu önemli. Buradan insanlar ekran paylaşım yapabilirler mi? Mesaj gönderebilirler mi? Gönderemezler mi? Mikrofonlarını kendileri açabilir mi? Siz mi açacaksınız? Kameralarını kendileri açabilir mi? Siz mi açacaksınız? Bu kontrolleri buradan, bu izinleri buradan veriyorsunuz. Bunu kapatırsanız tamamı devre dışı kalır. Herkes kendisi her şeyi yapabilir. O yüzden bu kontrollerin açık olması ve sizin hangi izinleri verip vermediğinizi bilmeniz gerekiyor. Altyazılar kısmı şu işe yarıyor. Konuşmaları İngilizceye çeviriyor. Şu an çok fazla dil yok. Mesela Almanca seçersem Almanca konuşmalar olduğunda altyazı olarak bunu görebiliyorum. Ücretli versiyonda denemedim ama İngilizce konuşmaları şu dillerden bir tanesine de altyazı olarak çevirdiğini duydum. Hiç denemedim. Google Meet oldukça basit. Ücretlisini kullanıyorsanız şurada bir de kaydet seçeneği olacak ve diğer seçenekler olacak ama şu an bu ücretsiz versiyonu. Onun haricinde hiçbir değişiklik olmayacak. Ücretli versiyonda da yine aynı arayüz, yine aynı özelliklerle kullanabileceksiniz. Evet, Google Meet bu kadar. Kolay gelsin.